Bu bölümde radyo buton kontrolünün kullanımını göreceğiz. Radyo buton kontrolü çoklu seçenek arasında sadece birinin seçilmesini sağlayan bir kontrol. Burada checkbox'tan farkı, checkbox gene çoklu seçimlerin arasında istediğimizi seçebiliyorduk. Birden fazla seçim yapabiliyorduk. Fakat radyo buton kontrolünde tek bir seçim yapabiliriz. Kişinin medeni halini, evli bekar olup olmadığını burada belirten, seçtiren iki tane radyo buton koyuyorum. Radyo butonun seçili olup olmamasını sağlayan özellik checked özelliği. Checked özelliği true'ysa kontrol gördüğünüz gibi burada seçili olacaktır. False'sa seçili olmayacaktır. Bu kontrolü yapmamız için bir de buton kontrolü koyalım. Ve butonun click events'ine girip burada hangisi seçilmiş, hangisi seçilmemiş bunu öğrenelim. Eğer benim radyo buton birim seçiliyse, checked'sa ne yapsın? Mesajda evli desin. Değilse ve hatta değilse diğeri seçilmemiş de olabilir. Bunu da kontrol ettirelim. Radyo buton iki seçiliyse mesajda bekar desin. Bir de bu radyo butonların text özelliklerine girip evli bekar yazalım ve uygulamamızı çalıştıralım. Bekarı seçip butona basıyorum. Gördüğünüz gibi bekar diyor. Evliyi seçip bastığımda da evli mesajını bana verecekti. Şu anda burada iki tane radyo buton kontrolü mevcut. Eğer e, bu seçenekler iki ile sınırlı olmasaydı, yirmi tane otuz tane radyo butonun alt alta olduğunu düşünseydik ne yapacaktık? Tabii ki her birine else if, else if, else if şeklinde bir tanımlama yapabilirdik. Fakat bu biraz uzun olacaktı. Bunu kısaltabiliriz. Nasıl? Bu kontrolleri bir e, panel veya group box içerisine alacağım. Burada şu kontrollerimi kesiyorum önce. Toolbox'ta burada Containers bölümünün altında Group Box veya panel kontrollerinden birini kullanabilirim. Ben panel kontrolü ekliyorum. Şu butonu biraz aşağı kaydıralım. Evet. İçerisine de bu radyolarımı yapıştırıyorum. Şimdi şunu diyeceğim butona tıkladığım zaman bu panel içerisindeki kontrolleri tek tek ele alacağım. Nasıl? Bir döngü kuracağım. For each döngüsü oluşturuyorum. Koleksiyon bölümünde daha önceden for each döngüsünü anlatırken söylemiştim. Veri kaynağı ya da nesne kaynağı olarak koleksiyon bölümüne bir tanımlama yapacağım. Bu tanımlamalar kontroller olacaktır. Bu panelin içerisinde bulunan kontroller. Panel bir nokta controls diyorum. Benim veri kaynağım, nesne kaynağım burası. Peki bunun içerisindeki kontrolleri aldıktan sonra hangi nesneye atayacak bunları? Kontrol nesnesine atayacağım. Ve buna da bir isim verelim. K N T R diyelim. Kontrolün kısaltılmışını vermiş olduk. Benim erişmek istediğim kontrol radyo buton kontrolü. Onun için radyo buton kontrolünü arayacağım.
Radyo buton deyip buna da radyo diye kısa bir isim verelim. Eşittir radyo buton. Nerede arayacak bunu? Bunu hani hangi kontrolü ben radyo buton kontrolüne dönüştüreceğim? Şurada K N T R L nesnesindeki, yani o, bu nesneyi direkt radyo buton kontrolüne dönüştürmüş olacağım. Parantez içinde de K N T R L diyorum. Şimdi yapacağım iş şu. Bu panelin içerisindeki her kontrol normalde sadece radyo buton kontrolü olmak zorunda değil. Bunun içerisinde bir checkbox da olabilir. Bu kontrolü ben radyo buton kontrolüne dönüştürdüğüm zaman eğer radyo kontrolümün checked özelliği true'ysa bu seçilidir demektir. Ve ne yapacak? Message box'ta bana o değeri verecektir. Mesaj nokta show. Ee, direkt tabii ki değerleri de elimde yazmayacağım için işte evli mesajını versin, şu mesajını versin diye direkt o radyonun text özelliğini mesaj olarak verdireceğim. Şimdi uygulamayı çalıştıralım. Bakın e, bekarı seçeyim. Butona bastığımda bana bekar mesajını verdi. Evliyi seçip bastığımda evli mesajını verdi. Yani bu kontrolleri çok olduğunu düşünün. Biraz çoğaltalım. Mesela medeni hali değil de e, bunu farklı bir uygulama için kullandığımızı düşünün. Bu dışarıya eklenmiş oldu. Şuraya ekleyelim. Radyo buton üç, radyo buton dört şeklinde, yani isimlerini vermiyorum. Farklı istediğiniz bir uygulama olarak düşünebilirsiniz. Tekrar çalıştırıyorum. Radyo buton üçü seçeyim. Gördüğünüz gibi text özelliğinde radyo buton üç yazdığı için bana hangisi seçiliyse onun text özelliğini verdi. Bu şekilde de kısaca bu hangisinin seçili olup olmadığını bu şekilde bulabilirim.